Bakın burasından böyle yırtıyorum. Evet, yırtılıyor. Lan açılmıyor ve açtım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela.
Ben Onur.
Evet arkadaşlar, bugün Onur'la beraber bu Rafadan Tayfa'daki Hayri'nin bize gönderdiği dev sürpriz yumurtayı açacağız Onur'la beraber. Yumurtanın etrafını şimdi ben size gösteriyorum.
Bu arada bir dakika, göstermeden önce bir içini çalkalayalım. İçinde arkadaşlar çok değişik icatlar ve eşyalar var.
Evet bak.
Salla be.
Tamam, dur dur dur, video geçince göstereyim. Arkadaşlar yorumlara Hayri yazan herkese tabii ki de kalp atıyorum. Ve bu video artı 15.000 like bekliyorum ve yapabileceğinize tabii ki de inanıyorum. O zaman gelin daha fazla uzatmadan dev sürpriz yumurtayı tanıtmaya geçeceğiz. Sonrasında ise videomuza. Hadi gelin geçelim. Evet arkadaşlar, bakın bugün Onur'la beraber açacağımız dev sürpriz yumurta böyle etrafını gösteriyorum size. Bakın Rafadan Tayfa'daki Hayri, bunun ismi neydi Onur?
Onun ismi Akın, Akın değildi ya.
Hayır, bu Akın'dı ya.
Akın buydu. Bunun ismini unuttum ya.
Bu neydi ya? İsmini unuttum. Bunun ismi bu.
O şeyin Hayri'nin kardeşi.
Jale mi neydi ya? Bunun ismi.
Evet, isimlerini unuttum.
Arkadaşlar biz bunların hepsinin ismini unuttuk. Ama siz yorumlara yazmayı kesinlikle unutmayın. Bakın sürpriz oyuncaklar, dev eğlence, dev sürpriz yumurta. Ve burada arkadaşlar bunun içinden neler çıkacak? Görüyor musunuz arkadaşlar? İçinde gerçekten mükemmel Rafadan Tayfa'daki Hayri'nin yumurtaları var ve bu videoda sizinle bunu açacağız. Ve bakın etrafına ben gösteriyorum şu anda. Bakın Rafadan Tayfa'daki Hayri burada ve böyle bir yumurtamız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de Rafadan Tayfa'daki Hayri'nin tabii ki de öncelikle oyununu oynuyoruz Onur.
Evet.
Sonrasında ilerleyen dakikalarda bu elimizde gözüken kocaman dev sürpriz yumurtayı açacağız tabii ki de. Ama şimdi öncelikle oyun oynamamız gerekiyor arkadaşlar tabii ki.
Evet, Hayri uzayda oyun oynuyor değil mi?
Evet, Hayri uzayda. Bu arada Onur, benim 0 elmasım var.
Sen bütün elmaslarını harcadın mı?
Hayır bak, hiçbir şey alamamışım.
Tamam, o zaman
Ben hiç oynayamadım Onur. Ben bütün her yere ne yaptım biliyor musun?
yeni bir keşfe çık. 3.
Ben bütün her yere çarptım. Hiç oynayamadım. Gerçekten hiç oynayamadım.
Bütün elmasını kaybetmişsin, evet.
Evet, bütün elmaslarımı kaybettim.
Şu an uzay mekiğimiz yukarı doğru çıktı. Uzay mekiği yukarı doğru çıktı.
Evet arkadaşlar. Bakın elimde dev sürpriz yumurtamız var. Çok heyecanlıyım bunun içinden neler çıkacağından. Evet şimdi bak.
Aha.
Böyle yapıyoruz. Böyle, ne tarafa gidiyoruz? Ha şu an doğru. Aa, bak bak bak.
Hayır, çarptın.
Ben nasıl oynuyorum?
Dokun, dokun, dokun. Ha, dokunarak. Yanlış tarafa gidiyorsun. Ha. Yanlış. Doğru.
Tamam.
Yanlış. Ha. Dümdüz git.
Şimdi ya tamam.
Dümdüz.
Bak ben bunları almam lazım. Hiç elmasım yok ya.
Çabuk çabuk çabuk, çarpacaklar sana.
Evet, çarpmamalı. Ah, ah, ah.
Çık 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 çık. Ha, uat uat. Koş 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 koş.
Heh, doğru gidiyorum şu anda. Ama enerjimiz çok az kaldı Onur.
Evet, çünkü her yere çarptın.
Çünkü evet, doğru bu arada. Ay.
Hayır.
Buna da çarpıyordum vallahi. Ha.
Şöyle elmasları topla, uzay mekiğini değiştir. Daha hızlı bir uzay mekiği yap. Bu arada sen niye buna basmıyorsun?
evet ya, bu çok yavaş.
Buna bassana.
Onur dur, yanlış gidiyoruz.
Bas. Bas, turboya bas.
Al.
Oha, çarptım.
Al Onur, al. Al, turboya bastık. Gitti. Oynayamıyorum ben bu oyunu ya. Çok zor gerçekten.
Sen en iyisi bana ver. Sen seslendir.
Evet, ben var ya seslendireceğim. Ben sana vereceğim. Bakalım. Ben Dur.
Turboya bas.
Aa, enerjime bak Onur. Bak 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 bak.
Bir daha bas turboya.
Basamıyorum şu anda halen. Olmadı.
Lan aya çarpıyordun. Ha, geldik.
Geldik. Aya geldik.
Tamam, ver diğer bölüm ben oynayayım.
Bence de arkadaşlar, bence de Onur oynasın.
Tamam. Ay'a biraz yaklaşalım şöyle bakayım. Oo, aya ne olmuş böyle ya? Arkadaşlar ay bayağı bir yaklaştım şu an. Evet, bu ay. Tamam Hayri, biz ayın ne olduğunu biliyoruz. Tamam. Şimdi
evet, biz keşfedilmeyen şey, Venüs'e gitmişim ben mesela.
Keşfedilmeyen gezegenleri keşfedeceğiz.
Mars. Mars var galiba. Evet, onları keşfedilmeyen şeyleri keşfedeceğiz.
Hadi gidiyoruz. Hadi.
Bu arada sizin en sevdiğiniz gezegen ne? Bunu da bahsedin arkadaşlar tabii ki de yorumlarda. Ben Venüs'ü daha çok seviyorum. Yani diğerlerinden. Arkadaşlar Onur roketle şu anda Yanlıyor roketle yani.
yanlıyorum.
Bakın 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 bakın. <laughs> Arkadaşlar Onur Yanlıyor.
Hadi basalım turboya.
Oo, yanlış yere gidiyorsun ama Onur sanki.
Oo, elmasları şu an çoğunu aldım neredeyse.
Evet, bayağı bir elmas topladı Onur bizim için.
Hoppa.
Kül roketimizi artık yükseltebilmek için arkadaşlar. Ben bu yumurtayı çok merak ediyorum. İçinden ne çıkacağını gerçekten çok merak ediyorum arkadaşlar. Ve gerçekten keserken size göstereceğim tabii ki de.
Of.
Aa, Aa.
Hayır. Ama ben hiçbir yere çarpmadım. Ha, enerjim bitiyor.
Enerjim bitiyor ama.
Aa, çarpmasam da enerjim bitiyor.
Evet, Çarpmasan da enerjim bitiyor.
Evet.
Onur bir şey... Oha, Onur nasıl yap kurtardın?
Bak bak, elması nasıl alacaktım alamadım, çok uzun.
Alamadım. Oo, bir sürü uydu var şu anda. Oo, ikisini, oha, ikisinden de... Aa.
Hayır, çarptım.
Arkadaşlar Drift videosuna hoş geldiniz.
Çarpmak zorundayım artık. Yapacak Hop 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 hop. Lan yanlış yere gidiyorum, bir dakika. Ha.
Ha, şu an doğru yere gidiyorsun ama gelmek üzere.
Tamam. Dünyaya geldik. Evet.
Evet.
Sonunda dünyaya geldik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sonunda dünyaya geldik. Ben zaten
Tamam, 39 elmasım var. Bu kaç elmasmış? 10 elmasmış. Bu kaç elmasmış? 40 elmasmış. Ah be. Neyse bir diğer...
Bir elmas, bir elmasla kaçırdık arkadaşlar.
Bir elmasla kaçırdık arkadaşlar ya.
Tam bir elmas alırsın şimdi değil mi Onur?
Şimdi alırım. Şimdi izlesen beni. Şimdi ben...
Evet. 3, 2, 1, 0. Hadi uzaya gidiyoruz şu anda.
Evet Onur, bunu açmak için heyecanlı mısın?
Evet, içinden ne olduğunu çok merak ediyorum ben.
Evet arkadaşlar, içinden ne çıkacak diye bakıyorum ben. Oha! Hayri falan var içinde. Çok güzel şeyler var Onur. Gerçekten çok güzel şeyler var, biliyor musun?
Dünyaya geri dön diyor.
Hayır, öyle mi?
Evet, dünyaya geri döndüm.
Neden öyle yaptı acaba?
Bilmiyorum ki.
Aa.
Aa, dur o zaman. Şunu almak zorundayız.
Neden?
Evet, ileri dedim.
Neden?
Almak zorundayız. 3, 2, 1,
Aa. Roket 0. Uzaya gittik. İşte bu. Arkadaşlar bunun içinde Hayri falan var. Aşırı. Aa, Rafadan Tayfa kartları var. Ya ben bunu çok merak ediyorum. Hadi açalım. Onur gitti mi şimdi?
Aha.
Aha, görevimiz geldi ama bayağı bir.
Bayağı uzakmış ya.
Gerçekten.
Şöyle elmasları topluyorum.
Şimdi 10 elmas alabilecek misin Onur? Onur 10 elmas alabilecek misin?
Aa! Ne oldu öyle? Hayır.
Arkadaşlar Onur
Turbom yok. Hadi gidelim yapalım bir tatil.
Barcelona ya da Maldiv.
Şöyle.
Hadi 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 Onur hadi. Hadi bak, 40 yaparsan eğer şey alıyorduk değil mi? O güzel roketi alıyorduk.
Of, bu roket bize çarpsaydı var ya.
Oo. Oo, enerjimiz var ya, sıfır olur. Arkadaşlar drift videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar Onur roket sürmenin eğitimini almış. O yüzden böyle sesler çıkarıyor.
Ehliyetim var ya, roket sürme ehliyetim var benim.
Evet, roket ehliyeti var Onur'un, o yüzden.
Uzayda aldım.
Evet, uzayda sürüyor. Hatta bazen Onur hafta sonları uzaya gidip gelebiliyor o ehliyetiyle.
Oo. Şimdi şunu da alalım.
Oo, 48 yapmışsın. Arkadaşlar Onur evet yani böyle sesler çıkarabiliyor. Çünkü ehliyeti yeni almış Onur.
Hadi. Of of, bak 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 bak.
O yüzden. Evet, Onur ehliyet kursunda.
Hadi gidelim yapalım bir tatil.
Evet Onur, gelmek üzereyiz bu arada.
Lan! Desene yanlış yere gidiyoruz.
Evet yanlış, sen görmüyor muydun?
Elmasları topluyorum.
Geldik. Burası neresi? Mars mı?
Drift atacağım.
Arkadaşlar.
<laughs> Venüs'ün güneşini...
Venüs.
Venüs mü ne bu?
Venüs, Venüs. Hayır hayır, Mars bence bu.
Venüs değil mi? Biraz daha yaklaşayım.
Ne bu ya?
Evet, kıpkırmızı bir gezegen arkadaşlar.
Abo bu ne? Ona bir şey söyleyeceğim. Biz bunu açsak mı ya?
Hadi açalım.
Hadi açalım.
Hadi arkadaşlar, sürpriz yumurtayı açalım.
Hadi arkadaşlar, kapat Onur bunu. Evet arkadaşlar, şimdi bu yumurtayı açacağız sizinle beraber. Gelin bu yumurtayı şimdi açalım. Bakın burasından böyle yırtıyorum. Evet, yırtılıyor. Evet. Evet evet evet, görüyor musunuz arkadaşlar? Yırtılıyor, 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 yırtıldı, yırtıldı, yırtıldı. Evet arkadaşlar, birazını açmıştık. Şu anda da birazını açıyorum ve açtık.
Oha!
Arkadaşlar şu an üzerindeki çıkartmasını bir kenara bırakıyorum. Ve hazır mısınız?
Hazırız.
İçinden ne çıkacağına açıyorum kapağını ve Lan açılmıyor ve açtım işte. Rafadan Tayfa oyuncakları bakın arkadaşlar. Yumurtanın içinden bunlar çıktı. Bakın arkadaşlar, bir adet Rafadan Tayfa labirent oyunu çıktı. Ve burada Rafadan Tayfa'daki tüm karakterler Hale, Hayri, Mert, diğerlerinin ismini bilmiyorum. İşte onlar da var arkadaşlar. Ve burada çıkartma var tabii ki.
Başka neler çıktı?
Bakın arkadaşlar, burada bir sürü çıkartma var. Rafadan Tayfa çıkartmaları. Hepsi çok güzel. Burada da bunlar ne? Bunlar Lego. Arkadaşlar bakın çok güzel bir Lego çıkmış. Görüyor musunuz? Kahverengi, beyaz, sarı, pembe. Evet sarı. Lan bir sürü bunlardan. Bir tane daha sarı. Yeşil. Yeşil de şöyle koyalım. Yeşil, pembe. Pembeyi de şuraya koyalım. Hadi pembeyi de buraya koyalım. Burada sarı çıkmış arkadaşlar. Sarıyı da şöyle koyalım. Evet, burada son olarak pembe ve beyaz var. Pembeyi şöyle, beyazı da şöyle. Bu neye benzedi be? Bu bir şeye benzedi sanki. Silah mı ne bu?
Aa, silaha benzettin.
Evet, silaha benzedi biraz. Şöyle yapalım.
Tabanca.
Evet arkadaşlar, ta ta ta. Evet, buradan bir adet Lego çıktı. Ama bunun ne olduğunu çözüm. Oha! Oha! Onur görüyor musun? Hayri'nin veya Akın'ın arabası çıktı.
Araba mı o? Araba mı o?
Bir adet kırmızı araba çıktı arkadaşlar. Burada bakın görüyor musunuz? Aa, bunu böyle yapıyorsun Onur galiba. Bak. Ah, ne yapıyor? Bu böyle. Ah. Hepsini döktüm ya. Bak bu böyle bir şeyler oluyor arkadaşlar.
Arkadaşlar buna böyle vuruyorsunuz. Bakın buna böyle oynuyorsunuz bunda böyle. Görüyor musunuz? Üstlerinde kendilerinin resimleri var arkadaşlar. Bakın Hayri, Akın, Mert, Jale, hepsinin resmi var.
Evet arkadaşlar, biz devam edelim. Biraz daha bir şeyler var. Bakın böyle bir oyuncak var. Bu oyuncağı zaten biliyorsunuzdur. Böyle atıyorsunuz ve dönüyor bakın. Hop atıyorsunuz, bakın görüyor musunuz? Dönüyor. Bakın bunu yapamıyorum ben tabii ki çok fazla. Bakın böyle böyle atıyorsunuz.
Ben yapayım mı?
Evet yap. Oh.
Aa.
Gitti burada burada. Yap Onur, yap Onur. Bakın böyle dönüyor işte arkadaşlar. Şu anda koltukta olduğumuz için çok farkı olmuyor. Böyle dönüyor. Yap Onur son defa. Evet işte dönüyor. Bakın bakın bakın. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi bir adet dürbünümüz var Onur. Bir adet dürbünümüz var Onur. Bak bir adet dürbünümüz var. Görüyor musun? Bak bu dürbün.
Bak bunu da böyle kapatıyorsun. Yok böyle mi kapatıyorsun? Heh. Bak.
Aa!
Gördün mü?
Dürbün mü o?
Evet. Bak Onur. Bunu da böyle koyuyorsun ve sana böyle bakıyorum ve seni şu anda göremiyorum. Böyle kare kare görüyorum seni. Bak arkadaşlar böyle bir dürbünümüz çıktı bunun içinde ve yapboz çıktı. Arkadaşlar puzzle çıktı bir adet de. Bakın görüyor musunuz? Bu puzzle'lar da çok güzel ama şu anda puzzle yapamam ben yani. Şu anda puzzle yapamam çünkü videoda puzzle yapmam ama video bitiminde yapabilirim arkadaşlar. Bunların hepsini şimdi geri tanıtarak koyuyorum size. Bakın videonun geri kalanında hiçbir şey çıkmadı.
En sevdiğin oyuncak hangisi?
Benim en sevdiğim oyuncak ne çıktı biliyor musun? Bilmiyorum ya. Ne acaba? Legolar en güzeli ya.
Benim en çok sevdiğim araba arkadaşlar.
Araba mı? Benim de Lego Onur ya. Lego çok güzel.
Araba çok güzel. Araba çok mükemmel.
Bakar mısın?
Baksanıza araba.
Hayır hayır hayır. Aa, tabii ki de. Bakın arkadaşlar böyle bir topaçımız, bir tane arabamız, bir tane böyle bir şeyimiz. Bunun ismini ne bilmiyorum. Siz biliyorsanız eğer yazın. Bir tane çıkartmamız ve labirent oyunumuz. Başka hiçbir şeyimiz böyle kapatıyoruz bunu mesela bakın. Ve başka hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. Ben bu videoyu burada kapatıyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz sizden 15.000 like bekliyorum ve kanalıma abone olup video like atmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.